Evet arkadaşlar, burada yaptığımız işlem bizim sensör kablomuz ufak olduğu için sadece kablonun bağlantısını uzattım. Herhangi bir arıza durumunda sensörü daha rahat değiştirebilmek için de buraya bir sökülür takılır bir fiş yerleştirdim. Bu şekilde sensörün ucunu e, rölenin yanına kadar getirmiş oldum. Yaptığımız işlem burada sadece bu. Evet arkadaşlar, sensörden kablomuzu çektik. Şimdi ayrı iki tane kablomuz var. Bunlar e, sensörümüzün uçları. Şimdi aracın içinden de iki tane kablo çektim. Bu kablo bizim butonumuza bastığımız zaman enerjileniyor. Bu kablo da siz kontağı iki konumunu aldığınız zaman enerjileniyor. Şimdi bizim sensörümüzden gelen kablonun bir ucunu bu kontaktan gelen kablo ile birleştireceğim. Evet, sensörden gelen kablonun biriyle e, kontağa bağlı kablonun birini birleştirdim. Siz kontağı çevirdiğiniz zaman bizim sensörümüze enerji gidecek. Sensör seksen iki dereceyi gördüğü zaman devreyi tamamlayacak ve rölemizi tetikleyecek. Şimdi e, biz bunu hem manuel hem de otomatik sistem yapacağımız için bu kablo da bizim butonumuzdan geliyor. Siz butona bastığınız zaman bu kablo enerjilenecek. Ben sensörden gelen kabloyla Butondan gelen kabloyu birleştireceğim ve rölemizin seksen altı numaralı ucuna bağlayacağım. Siz düğmeye basmadığınız zaman sistem, e, sensörden beslenecek. Yani, e, suyun sıcaklığı seksen iki dereceye geldiği zaman sensör anahtar görevi görecek ve açılacak. Fakat herhangi bir aksi durumda, sensör bozulduğu durumlarda siz içeriden manuel olarak düğmeden fanı çalıştırabileceksiniz. Evet, sensörden gelen bir ucu ve, e, butondan gelen diğer ucu birleştirdim. Rölemizin seksen altı numaralı ucuna bunları bağlıyorum. seksen beş numaralı uca da şaseden on iki volt eksi aldım. Rölemizin tetik mekanizması hazır şu an. Evet arkadaşlar, şimdi, e, buton bağlantımızı yapacağız. Benim şu şekilde ışıklı bir butonum var. Bunun üç tane ucu var. E, bu uçlardan şu sarı olan on iki volt eksi. Bu, e, üstündeki lambayı yakmak için on iki volt eksiye ihtiyaç duyuyoruz burada. Bu en üstteki uç, e, on iki volt artı bağlayacağız. Bunu da ben yine kontaktan alacağım. Kontaktan on iki volt artı. Bu uç da bizim rölemizi tetiklemek için. Ortadaki ucu da rölemizi tetiklemek için kullanacağım. Hatırlarsanız, e, sensörden gelen kablonun ucuyla bunun ucunu birleştirip rölemizin seksen altı numaralı pimine bağlamıştık. Şimdi dilerseniz bunun bağlantısını yapalım. Ben daha önce işaretlemiştim. Şu sarı, sarı bantlı olan kablomuz bizim rölemize gidiyor. Bu on iki volt artı. Bu siyah olan da zaten on iki volt eksi. on iki volt eksimizi sarıya bağlıyoruz. Bu sarı bantlı olan kablomuzu ortaya bağlıyoruz butonumuzun. Diğerini de en üst uca bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi kablo bağlantımızı bu şekilde yaptık. Butonumuzu yerine yerleştiriyoruz.
Bakın ben e, otomatik ve manuel olduğunu belirten e, bir çerçeve yaptım. Şimdi isterseniz bir test edelim. Enerjilemek için e, kontağı açmam gerekiyor. Kontağımızı iki konumuna alıyorum. Şimdi buna bastığım zaman rölemizin e, tetiklenmiş olduğunu göreceksiniz. Basıyorum. Gördüğünüz gibi üstündeki lambamız yandı. Rölemize bakalım. Rölemizin tetiklenip tetiklenmediğini şimdi göreceğiz. Evet arkadaşlar, ana sistem kablomuzu hazırladım. Bunu iki parça olarak hazırladım. Ee, ilk başta bu parçaya değineyim. Bu parçanın e, bir ucunu akünün kutup başına bağlayacağız. Diğer ucunu da rölemizin otuz numaralı ucuna bağlayacağız. Araya gördüğünüz gibi otuz amperlik bir sigorta kullandım. Herhangi bir arıza durumunda sigorta atacak ve sistemi koruyacak, elektriği kesecek. Şimdi diğer kablomuz da gördüğünüz gibi iki ucunda da dişi papuç var. Bunun birini rölemizin seksen yedi numaralı ucuna bağlayacağız. Rölemiz tetiklendiği zaman otuz numaralı uç seksen yedi ile birleşecek ve fanımıza enerjiyi gönderecek. Diğer ucunu da zaten fanımıza bağlıyoruz. Kutup başımızı güzelce sıkıyoruz. Evet, bu diğer kabloyu da e, rölemize yakınlaştırıyoruz. Ve bunu rölemizin otuz numaralı ucuna bağlıyoruz. Aküden getirdiğimiz kabloyu rölemizin otuz numaralı ucuna bağlıyoruz. seksen yediye de bağlayabilirsiniz. Problem yok. Bu ortadaki ucu kullanmayacağız. Çünkü bu otuz numarayla seksen yedi A numaralı uç, yani ortadaki uç birleşik. Bunu kullanmayacağız. Biz seksen yedi ve otuz numaralı ucu kullanacağız. Aküden gelen kablomuzu otuz numaralı uca bağladık. Şimdi gördüğünüz gibi diğer e, kablomuz. Bu kablomuz da rölemizin seksen yedi numaralı ucuna bağlıyorum. Şimdi bu boşta kalan ucu da fanımıza bağlayacağım. Normalde bizim fanımız emiş yapan bir fan. Yani siz bu mavi kabloya on iki volt artı, siyaha on iki volt eksi verdiğiniz zaman emiş yapıyor. Fakat biz e, fanımızı radyatörün ön tarafına bağladığımız için e, itki, yani itiş yapmasını sağlamamız gerekiyor. Onun için on iki volt eksi yerine on iki volt artımızı bağlıyoruz. Bu şekilde Kutupların yerlerini değiştirerek fanımızın diğer yöne dönmesini sağlıyoruz. Şimdi bu boşta kalan, e, uca da on iki volt eksi bağlayacağım. Akabinde sistemimizi test edeceğiz. Evet, sistemimiz seksen iki derecede, e, devreye girdi. Fanımız şu an otomatik olarak çalışmaya başladı ve, e, aracın radyatörünü soğutuyor. E, yaklaşık altmış sekiz dereceye kadar soğutacak ve sonrasında otomatik olarak kapanacak. Gördüğünüz gibi rölemiz tetiklendi. Rölemiz üzerinden aküden gelen on iki volt artı fanımıza gitti ve fanımız bu şekilde çalıştı. Siz, e, kontağı kapattığınız zaman fan otomatik olarak duracak. Otomatik sistemde de, manuel sistemde de, e, siz kontağı kapattığınız zaman, e, fanımız otomatik olarak duracak.